Satış ekibini yönetmenin incelikleri neler? Burada kısaca bahsedelim.
Aslında orada çok ince bir şey var. Bir yönetici misiniz? İki lider misiniz? Soru o. Eğer yöneticiyseniz günlük hayatta 9-6 çalışıyorsanız ekibinizin başına geldiğinde raporları kontrol edersiniz. Kim ne yaptı, ne etti dersiniz. Ve deklarasyon yaparsınız. Bir takım şeyleri deklare edersiniz insanlara ve gidersiniz ve görevinizi yerine getirmiş olursunuz. Ama liderseniz yaptıklarınızla kendi ekibinize örnek olursunuz. Ve adaletli bir liderseniz zaten başarılı olursunuz. Dolayısıyla bir satış ekibini yönetmenin en önemli inceliği birincisi sizin lider ruhlu olmanız. Arkasından adaletli bir lider olmanız. Diğer taraftan ekibini motive eden, ekibine doğru ürün, hizmet ya da neyse satışı neyse doğru hedefleri vermeyi bilen ve ekibini her daim gözeten kişi olmalısınız. Bir ekibi yönetmenin en temel incelikleri bunlardır. Eğer kendi ekibinizi motive edemiyorsanız zaten sizin arkanızdan ilerleyecek bir kitle zaten bulamazsınız.
Evet.